Kia K9 modelimiz bu da. Bu aracımızda 200'ü görebilecek miyiz? Evet, Mercedes'lerde olduğu gibi 200'ü göremedik. 140'la bir çıkış yapmış olduk. Hadi abi. Bununla gazı çekmedim. Az önce biraz yavaş gitti sanki. Yine de gazı çekmeme rağmen Audi'nin gerisinde mi kaldı? Evet, gerisinde kaldı bir tık. Bakalım bunda çıkışımız kaç olacak? Bu da 200'ü görecekmiş gibi. Evet. 200'ü gördük mü? 200'ü gördük gibi. Hemen hemen gördük gibi. Atlama hızımız da 170'lerde. Bunda da bayağı gidecek. Evet. Bakalım Mercedes'leri geçebilecek miyiz? Bence geçemeyeceğiz. Ama diğer araçları geçmiş olduk. Evet. Güzel. Ama sürüklenme hızımızda Mercedes'i geçtik gibi sanki. Evet. Suyu bulacak mıyız?